Çin 2013'te start verdiği bir kuşak bir yol projesi için çok yönlü bir siyaset izliyor. Bu siyaset söz konusu rota üzerindeki tüm ülkelerle birlikte kazanmayı vaat ediyor. Kuşak Yol girişiminin temelinde yeni tren yolları, limanlar, otoyolları, telekomünikasyon çalışmaları var. Bunun yanı sıra altyapıların iyileştirilmesi, enerji, maden çalışmaları yapılması da bulunuyor. Tarihte ilk defa Çin ve Orta Asya'yı Avrupa'ya, Güney Asya'yı Körfez ülkelerine, Orta ve Doğu Avrupa'ya, sonrasında da Afrika'ya bağlayacak bir proje söz konusu. Projenin ilham aldığı noktaysa tarihi İpek Yolu. Kuşak Yol Projesi modern Çin tarihinin en önemli projelerinden birisi. Tabii ki bu proje hayata geçirilirken geçmişe, yani belki 1000-2000 yıl öncesine giderek o tarihi İpek Yolu esin kaynağı oluyor. Bu haritada gördüğünüz gibi Çin'in en doğusundan başlayarak binlerce kilometre yol alan bir ticaret yolu, kervan yolu. Sincan'da ikiye, kuzey-güney hattına ayrılıyor ve oradan da bir kısmı Akdeniz'e, diğer kısmı da Hindistan tarafına iniyor. Tarihi İpek Yol bir esin kaynağı oluyor. Tabii ki şimdi çok daha modern, çok daha gelişmiş bir proje ama binlerce yıl önce burada hem ticaret hem o dönemki halkların birbiriyle kaynaşması hem de Doğu ile Batı'nın birbirini tanıması için en önemli etkenlerden birisinin tarihi İpek Yolu olduğunu söyleyebiliriz.
Çin resmi söylemi Kuşak Yol İnisiyatifi'ni ulaştırmayı, mal, hizmet ve sermaye akışını kolaylaştıran, ulaşım hatlarını bütünleştiren, kapsayıcı, karşılıklı kazan kazan politikasına dayanan bir işbirliği politikası olduğuna yönelik. Kuşak Yol İnisiyatifi'nin ekonomik koridorları güzergahında yer alan ülkelerde ulaştırma süresinin %12 oranında, dünyanın geri kalanında ise %3 oranında azalacağı öngörülüyor.
Kuşak Yol Projesi belki de benzeri görülmemiş düzeyde bir yatırım finansmanıyla ortaya çıkan bir şey. Yani baktığınız zaman işte Çin Kalkınma Bankası'nın neredeyse 80 küsur ülkede 1 trilyonun üzerinde yaklaşık 1200-1300 projeye finans sağladığını görüyoruz. İşte Çin Merkez Bankası'na baktığınız zaman da yaklaşık bir 150 milyar civarında borç verdiğini görüyoruz. Şimdi tüm bunlara baktığınız zaman bu rakamları İkinci Dünya Savaşı sonrasında 10 artı Avrupa ülkesini kapsayan Marshall Planı ile karşılaştırırsanız Marshall Planı'nın bugünkü eşdeğer maliyeti 150 milyar dolar.